Siyasi partiler erken seçimlere hazırlanıyor. Muhalif partiler seçimlerde daha ciddi bir sonuç almak için değişime gidecek. Siyasi kulislerde erken seçim tartışmaları her geçen gün daha da alevlenirken iktidar ortakları ve muhalefet partileri seçim çalışmaları için ciddi adımlar atmaya hazırlanıyor. Özellikle seçimler döneminde siyasi partiler, üst düzey kurmayları, çözüm önerileri ve vaatleriyle dikkatleri çekiyor. Siyasi arenada partiler vatandaşta daha fazla güven kazandırmak için donanımlı ve toplumsal açıdan tanınan kişileri ön plana çekiyor. Yapılan ön analize göre C H P ve İYİ Parti de yeni bir değişim içine gidecek. İşte Sarıkaya'nın yazısında ilgili kısım, kimse alınganlık göstermesin, diyerek başkanlık divanında değişiklik yapma yönündeki kararını açıklamış. Genel İdare Kurulu ve milletvekillerinin ortak toplantısında bu kararı uygulamaya koyacağını da belirtmiş. Başkanlık divanı üyeleri de, atanırken doğru olduğunu söylediğimize, alınırken, vay nasıl alırsın, şekline çeviremeyiz, diyerek genel başkanın yetkisinde olan karara saygı duyacaklarını bildirmiş. Beklenti dün itibarıyla bu değişikliğin yapılması yönündeymiş. Ancak Akşener belki de yirmi sekiz Şubat'taki toplantıyı da düşünerek bu kararını dün itibarıyla uygulamaya koymaktan vazgeçmiş, toplantıyı yirmi beş veya yirmi altı Şubat'a ötelemiş. Bu tarihte yapılır mı bilinmez ama en geç on beş gün içinde İYİ Parti yönetiminde ciddi bir değişikliğin olacağı kesin. Benzer bir beklenti C H P için de söz konusu. Aktarıldığına göre C H P lideri de seçim sürecine girildiği bir dönemde kadrolarını gözden geçirip genel başkan yardımcıları arasında yer değiştirme veya yeni isimlerin yönetime girmesi yönünde bir eğilime gidebilir. İddia o ki bir zamanlar ciddi sorun yaşadığı isimleri de Merkez Yönetim Kurulu kadrosuna katabilir.